Diş, diş eti ve vücut sağlığımızı korumamızın en önemli faktörü doğru diş fırçalamaktan geçiyor. Fakat maalesef biz doğru diş fırçalamayı bilmiyoruz. Peki dişlerimizi nasıl fırçalamalıyız? Günde iki defa sabah kahvaltısından sonra ve mutlaka gece yatmadan önce en az iki dakika olacak şekilde dişlerimizi etkili şekilde fırçalamalıyız. Dişlerimizi fırçalamadan önce ayna, mutlaka ayna karşısında olmalı ve tüm diş yüzeylerini görerek dişlerimizi fırçalamalıyız. Biz genelde bunu otomatik bir alışkanlık olarak görüp bazen kafamız başka yerlerde dişlerimize çoğunlukla bakmadan fırçayı ağzımızın içerisinde, içerisinde gezdiriyoruz. Fakat bu doğru bir fırçalama değil. Çünkü böyle yaptığımızda bu bize diş eti problemleri ve diş sağlığımızın bozulmasıyla geri dönüyor. Peki dişlerimizi nasıl fırçalamalıyız? Öncelikle dişlerimizi fırçalamadan önce kendimize bir sistem oluşturmalıyız. Aynanın karşısına geçtikten sonra ilk önce fırçalayacağımız bölgeyi seçiyoruz. Daha sonra diş fırçamızı diş diş eti birleşimini kırk beş derece açıyla tutacak şekilde süpürme şeklinde dişlerimizi fırçalıyoruz. Diş etinden dişe doğru tüm yüzeyleri etkili şekilde fırçalıyoruz. Ön yüzeylerin hepsini fırçaladıktan sonra ağzımızı açıp iç yüzeylere geçiyoruz. Peki iç yüzeyleri nasıl fırçalıyoruz? İç yüzeyleri de aynı ön yüzeylerde olduğu gibi diş etinden dişe doğru süpürme şeklinde dişlerimizi fırçalıyoruz. Ön bölgelere geldiğimizde ise yine diş, bu sefer diş fırçamızı dik açıyla tutarak yine diş etinden dişe doğru besinleri dışarıya doğru süpürme şeklinde dişlerimizi fırçalıyoruz. Aslında en iyi bildiğimiz konu ise dişlerimizin üst yüzeylerini fırçalamak. Bunları da aynı sizin bildiğiniz gibi ileri geri hareketlerle fırçalıyoruz. Ve böylelikle en az iki dakika olacak şekilde gerekiyor. Diş fırçalamamıza ek olarak mutlaka diş ipi de kullanmamız gerekli. Çünkü diş fırçasının kıllarının giremediği dişlerimizin arayüz bölgelerindeki besin artıklarını diş ipiyle uzaklaştıracağız. Peki diş ipini nasıl kullanmalıyız? E, belli bir boyutta diş ipi koparttıktan sonra diş, diş etimizi nazikçe diş etini rahatsız etmeden dişlerimizin arasına yerleştiriyoruz ve öncelikle sağdaki dişimize yaslayarak besin artıklarını dışarı itiyoruz. Sonrasında ise diğer dişimize yaslayarak besin artıklarını çıkarıyoruz. Diş fırçalamamıza ek olarak aynı zamanda, e, dilimizi de fırçalamamız gerekiyor. Peki dilimizi neyle fırçalayabiliriz? Dilimizi kendi diş fırçamızla fırçalayabildiğimiz gibi özel dil, e, fırçaları da var veya dil kazıyıcıları. Dilimizi dışarıya doğru çıkarttıktan sonra en arka bölgesinden öne doğru çekerek süpürme hareketiyle yine, e, diş, dilimizi de fırçalamamız gerekiyor.
Sonuç olarak günde iki defa sabah kahvaltısından sonra ve mutlaka gece yatmadan önce en az iki dakika olacak şekilde etkili bir biçimde dişlerimizi fırçalamalıyız. Bu bize hem sağlıklı diş etlerine kavuşmamıza, hem sağlıklı dişlere hem de vücut sağlığımızın etkili bir şekilde korunmasına yardımcı olacak. Yani günde sadece iki kere ve en az iki dakika etkili bir fırçalama.